XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'taki gizli mekaniklere bakacağız. Oyunda %99'umuzun bilmediği çok acayip gizli mekanikler var. Oyunu oynarken yapabileceğimiz bazı oynayış tarzları. Ama bunları hiçbirimiz bilmiyoruz. Ve Brawl Stars'ın bu gizemlerini ve gizemli oynayış taktiklerini şimdi hep birlikte göreceğiz. Bakalım hiç bildiğimiz çıkacak mı yoksa hiçbirisini bilmiyor muyuz, şimdi göreceğiz. Hadi bakalım başladık şimdi.
Is also very useful technique, but very hard to pull off, especially against a Shelly with super.
İlk mekaniğimiz bakın Darryl'ın süper özelliğiyle rakibi iki kere hoplatmak. Yani Darryl'ın süper özelliği bakın atıyor, bir kere rakip hopluyor, sonra bir daha hopluyor.
We can do double dash here, which is great, and then just hit them with a one tap if we have a lot of cubes.
Normalde biliyorsunuz Darryl'ın süper özelliğini attığınızda rakip sadece bir kere hopluyor, böyle kenara doğru kayıyor.
And obviously it works even better against brawlers that do not hard counter you.
Ama duvarın kenarında eğer yaparsak rakibi iki kere hoplatarak rakip daha çok afallatabiliyormuşuz.
And speaking of Darryl, you also see the 9K hit here in highest.
Ben bunu mesela biliyordum ama şu an bilmediğim bir şey geldi bile.
I showed it in my previous video, 80 brawlers, 80 ready.
Bakın Darryl'ın aksesuarıyla rakibin kasasına 9000 vurmak.
But here it is again, 9K damage with that gadget.
Bakın biliyorsunuz Darryl'ın aksesuarı etrafa brrrınk diye vuruyor.
If you play it right, really, really useful to shredder that safe. Of course, there's a huge difference of not knowing how to use the Darryl gadget and just dealing like 2K damage or actually dealing 9K damage.
Ama eğer tam doğru anda böyle yürürseniz kasanın etrafında bütün mermileri tutturabiliyorsunuz rakibin kasasına doğru.
That's 7K damage with at the lowest percent, and doing that 3 times, it's 27K damage, which is like the almost 50% of the safe.
O yüzden bu da çok acayip mekanikmiş. Yani aksesuarı 3 kere bastığınızda tam 27.000 vurabiliyoruz yani kasaya Darryl'ın aksesuarıyla ve süper özelliği attığımızda 2 kere hoplatabiliyoruz. Bu da bayağı fena bir özellik yani.
Also, a pretty hard one to pull off is dodging Crow just by standing still.
Ve bakın şimdi mesela Crow, rakip Crow üstünüze atladı, tam doğru anda eğer Tick'le beraber aksesuar basarsanız bu durumda Tick hasar yemiyor.
Sounds weird, but it actually works if your opponent Crow clicks auto aim with the crow super, which happens quite a lot.
Bildiğiniz sıfır yiyor kasası, gördünüz mü? Bakın şu an Crow atlıyor, hop sıfır.
So it's not something people never do.
Hasar yemedi bile çünkü aksesuar var Tick'in biliyorsunuz.
People very, very often click auto aim on Crow with their super, and if you just predict that and just stand still, your opponent will actually deal 0 damage with a super on you.
Bastığınızda böyle Tick'e kalkan geliyor. Ama hasar yiyorsunuz normalde birazcık. Ama tam bastığınız an hasara denk gelirse bu durumda hiç yemiyormuşsunuz.
Same goes for Piper. For example, if you jump on Piper with that kit, as you can see here, Piper will jump away, and if you just stand still, you will not get hit by a single Piper bomb if you just stand still.
Yani Crow'un tek atması lazımken atmıyor. Bakın şimdi Kit'le çok manyak taktiğe geçtik. Eğer birini atladığınızda mesela Piper'a falan, Piper süper özelliği kullandıysa hiç yürümeyin. Eğer yürümezseniz bakın Piper'ın bombaları asla çarpmıyor.
That is insane, and many people do not know that and just get hit by all the bombs.
Gördünüz mü? Bu da çok acayip bir mekanik yani.
Draco Super Reload.
Bunu ben bilmiyordum bile.
If you play Draco, maybe you noticed it already, but if you have super activated with the Draco kit, dealing enough damage after spamming your health bar and dealing some damage.
Şimdi geldik bakın Draco ile alakalı gizli bir mekaniğe, acayip bir gizeme. Eğer Draco ile bakın sürekli böyle vururken, ejderhanın üzerindeyken süper özelliğiniz her saniye doluyor, gördünüz mü bakın.
So that's absolutely insane, especially against tanks.
Ve dolduğu anda sürekli süper özelliği basabiliyorsunuz böyle bakın.
It's so useful to make sure to play that shield star power in 3v3.
Hop bastı şu an, canı doluyor. Bir daha vuruyor, süper özelliği doluyor, bir daha basıyor.
It can make a huge difference and you can stay alive forever.
Bu sayede sonsuz savaşabiliyorsunuz Draco ile ejderhadan hiç inmeyerek.
Dynamike bomb combo, also used quite rare, but it's very important.
Ben bunu da biliyordum mesela ama bilmeyenler varsa öğrenmiş oluyor.
If you use your super first on an enemy, you can already know that your opponent flies like to the left, right, bottom or whatever.
Bakın şimdi Dynamike'la bomba kombosu. Bunu bilmiyordum mesela. Süper özelliği atıyor, sektirerek yandan normal bombasına çarptırıyor.
Now you can see how I do that, hitting my bomb on the left, then doing my auto attack on the right, also hitting my bomb here on the top, then hitting him when he flies a bit down, actually also stunning him so I can actually do another double combo, and that's very powerful.
Biliyorsunuz süper özellik rakibi fırlatıyor böyle. Tam fırlattığı tarafa bomba atıyor ve rakip bir anda afallayıp o devasa hasarı yiyor. Bakın şimdi buraya attı. Aksesuar bastı, hop. Seslendi şu an, gördünüz mü? Hop, Frank anında öldü. Bu tarz pro Dynamike taktikleri yapabilirsiniz.
Dynamike jumps and shrinks are also quite important, especially in this assassin meta in Showdown.
Oyunda çok işe yarar. Ve bakın evet, bence bunu hepimiz biliyoruzdur yani Dynamike'la kendini hoplatma taktiği.
You want to have the jump star power equipped, getting away from a Mortis, Edgar or whatever, and flying.
Eğer peşinizde bir suikastçı varsa böyle kendinizi hoplata hoplata bakın gidebiliyorsunuz. Hop hop diye ve sizi takip eden kişi ölüyor yani arkanızda böyle.
Also hitting your stun can make insane plays.
Çünkü hoplarken bombalara çarpıyor ve geberiyor kişi.
Extremely hard to play. You really need to practice that for multiple days, weeks or whatever, become a pro on Dynamike with that
Bakın bum diye şu anda Mortis öldü. Bunu ben biliyordum. Bence çoğunuz bunu biliyorsunuzdur.
Ve şimdi bu şekilde yani Mortis'ten falan kurtulabiliyorsunuz.
Jump, because it's a very hard technique, but if you master it, you will be the best Dynamike in the world.
En iyi taktik bu yani Dynamike'la. Eğer bunu öğrenirseniz Dynamike'daki en pro'lardan birisi oluyorsunuz.
The Frank gadget is another Kit counter, so if Kit just jumps on you, or any other brawler basically, but especially Kit, then you can click your gadget, super that Kit, heal her, and he's also a great counter, so that it also works for quite a lot.
Ve şimdi Frank aksesuarı bakın. Tam size Kit atladığı anda böyle aksesuarı basabiliyorsunuz Frank'le. Ve bastığınızda bakın biliyorsunuz Frank herhangi bir sersemletme falan yemiyor. Bu yüzden Kit'ten kurtularak süper özelliği atabiliyor.
Going so viral on my TikTok, YouTube Shorts, etc.
Ve şimdi geldik manyak bir şeye bakın.
It's Hank hiding his teammates, and as you can see here, like the Rodeo Hank, I believe, he can just do this main attack, hover it over his teammates, and they will not see who's coming there.
Bunu ekstrası kesinlikle bilmiyorsunuzdur bence. Eğer Hank aldıysanız falan böyle kendiniz baloncuk şişirerek takım arkadaşlarınızı baloncuğun altında gizleyebiliyorsunuz. Ve bu sayede rakip takım görmüyor. Bakın şu an mesela baloncuk çıkarttı ve takımındaki diğer kişiler gözükmüyor.
They see the HP, they see the name, unless you don't see names in Masters, in rank for example, or above rank 30 below, but they still see the HP, and when a hypercharge Shelly just spawns out of nowhere and kills you, that's crazy in my opinion.
Bir anda içinden çıkıp baloncuğun atlayabiliyorlar. Aslında bir kamuflaj yapıyorsun böyle. Yani Hank'in baloncuğuyla takım arkadaşların gizlenmiş oluyor. Ve gizlendiği için rakip takım bunu görmüyor geldiğini ve bir anda geberiyorsunuz.
Also can be useful in interrupting a start, so if people didn't pay attention and don't know what brawlers are coming there, then it can be really surprising.
Böyle manyak bir taktik yani, görüyorsunuz. Ama tek kötü tarafı şu var. Yani takımınızdaki kişilerin cam barları hala gözüküyor olabiliyor.
That one is a genius one.
Ve eğer gözükürse bile en azından rakip takım o baloncuğun içinde kimin olduğunu bilmeyebiliyor.
And if you thought Surge is unbeatable if he has a stage 4 and a super, you're wrong, because you can hit Surge before you actually get knocked out.
Veya bir anda aa Shelly varmış deyip tek yiyip ölebiliyor. Ama güzel taktik bence. Ve bakın şimdi Shelly süper özelliği taktiği.
Look at my Shelly, Surge jumps on me and I can, in that one frame, you need to time it perfectly, I can hit that Surge and get a kill on him.
Tam üstünde Surge atladığı anda eğer süper özelliği basarsanız bakın vurabiliyorsunuz Surge'e, böyle boom diye, gördünüz mü? Hop diye vurdu ve anında Surge böyle sersemledi ve bir anda öldü yani.
Especially with Shelly, this is so important because usually Surge counters Shelly, and it is true, but you have a much better chance of winning that 1v1 if you pull off this play.
Bakın tam atladığı an süper özelliği atıyorsunuz, o milisaniyelik, eğer bunu yapabilirseniz bu gizli mekanikle Surge'ü direkt öldürebiliyorsunuz. Yani Shelly ile Surge'ün karşısında çok gizli bir taktik bu.
Basically, check your super score, just take that ball, activate your gadget, you don't even have to, then shoot, instantly use your super after you shoot, your enemies won't be able to catch the ball and you have a free score then.
Bakın şimdi Jacky ile gol atma taktiği. Tam gidiyorsunuz, golü topu attığınız anda süper özelliği basıyorsunuz. Bu sayede rakip takım topu tutamıyor. Bakın tam topu atıyor, süper özelliği basıyor bir anda.
Same goes for Sandy, click gadget, not the super this time, shoot, stun your opponents, they cannot catch the ball and you have also another free score here.
Ve rakip takım, yani top rakip takımın içinden geçiyor. Bu sayede gol yiyor. Aynı şey bakın Sandy'de de oluyor. Tam topu attığınız anda düz vuruş yapıyorsunuz aksesuarınızla.
Janet Kit also been in my TikToks already, but that one is also crazy, especially in Duo Showdown.
Rakip sersemliyor ve bu yüzden gol yiyorlar. Acayip taktik. Bakın şimdi geldik benim favorime. Bu mükemmel bir şey.
Kit can literally Janet and then you can let it rain with all those bombs, Kit throwing her bombs, Janet throwing bombs with her super, so that is crazy.
Bunu var ya, harika bir şey. Yani eğer Kit ve Janet aynı takımda olursa Kit üstüne bindiğinde Janet'in bakın beraber uçarak ikisi de bomba yağdırabiliyor üstten.
And I was able to pull off some very nice plays.
Hani Kit de bir yandan bombalıyor çünkü sırtına biniyor Janet'in ve beraber uçuyorlar.
You can literally kill two duo teams just by that.
Resmen iki kişi aynı anda uçabiliyor bu şekilde.
So maybe Janet gets a buff soon enough, who knows, and Solo is even stronger, but we will see about that.
Ve uçtuğunda hem Kit üstten bomba yağdırıyor hem Janet kendisi bomba yağdırıyor. Herkesi öldürebiliyorsun oyundaki.
The Larry rarely happen, I'm honest with you.
Ben bu taktiğe bayıldım gerçekten de, harika bir şey.
It's not realistic to pull that off many times, but here you can see how much potential it has, and sometimes it can be an insane play, but you need some teammates in your voice call to give you calls, or you need a good map awareness to make any use of that.
Ve şimdi Larry ve Lawrie'nin gol atma taktiği, bakın böyle aksesuar bastığınızda anında yer değiştiriyorsunuz Lowry ile, bu sayede gol atabiliyorsunuz. Yani bu taktiği ben zaten yapıyordum, bu da bildiğim taktikti. Ama mesela o Janet ve Kit taktiği hiç bilmediğim mükemmel bir taktikmiş. Bayıldım ona.
And it doesn't have to be such a huge distance.
Bakın hop diye gol atıyorsunuz. Yani bu çok güzel taktik bu arada.
It can be also useful in a shorter distance, like it's 30 meters with just 10 meters, it's still strong and such a large way to use that gadget and getting you into the game even better.
Yapıldığında çok iyi olabiliyor. Bu şekilde yani Larry ve Lawrie'nin gizli bir mekaniği diyebiliriz. Aslında çok gizli değil. Sonuçta aksesuar yani basıyorsun, yer değiştiriyorsun ama gol atmak için bu şekilde kullanabiliyorsun bunu. Bu da bayağı iyi oluyor yani.
The basic gadget here, you click, important to know, if you click hypercharge with Max and all of your teammates are stacked at one place, all of you will get not 25% of your super, you will actually get 75% instantly.
Larry ve Lawrie'nin gizli bir gücü diyebiliriz. Ve şimdi geldik Max'le gizli hiper şarjlı süper özellik taktiğine bakın. Eğer bütün takım böyle bir arada durursa, yani Max'in takımındaki ve süper özelliği basarsa Max'in süper özelliği 3'e katlanıyormuş.
So as you can see here, you can use your super 3 times in a row with Max.
Yani böyle bir şey diyor. Bilmiyorum doğru mu ama bakın tam bastığınızda takımınızdaki herkesin kafasına enerji içeceği düşüyor, gördünüz mü?
3 times. That is insane. For Mico, simple rule, if you jump first, you lose.
Sanırım bu takımdaki herkesi etki ediyor ve 3 kat enerji içeceği düşmüş gibi sayılıyor.
Just have that reaction time.
Bu sayede 3 kat daha hızlı koşuyorsun, 3 kat daha etkili oluyor gibi bir şey.
If your enemy Mico jumps first, just counter jump it, steal her and get reaction time.
Şimdi burada da bakın Mico ile acayip taktik.
Maybe a Question of ping also. I hope your ping is fine because overall it only based on the reaction time.
Eğer karşı takımda Mico varsa o atladıktan sonra atlayın diyor her zaman. Bu sayede o Mico'yu öldürebilirsiniz.
Okay, this one has also blown up on TikTok.
Çünkü önce o düşecek, sonra siz düşeceksiniz. Onun canı gidecek.
Here with Nita, you can make your bear instantly stun.
Bu zaman benim kullandığım taktik. Ben bunu da biliyordum. Ama bilmeyenler için mükemmel bir Mico taktiği diyebiliriz.
Just throw away one bear, you can use it.
Ve bakın şimdi Nita'nın harika bir özelliği.
And if you have another bear, clicking that stun gadget, placing a new bear, you will instantly stun your opponent.
Halihazırda ayınız varken eğer sersemletici aksesuar basarsanız ve sonrasında ayı atarsanız anında yeni çıkan ayı sersemleterek çıkıyor herkesi.
That thing is so crazy. That's an insane mechanic you can pull off.
Bunu biliyor muydunuz? Ben mesela bilmiyordum.
Great plays here if used correctly.
İnanılmaz bir şey bence. Ayı çıktığı anda herkes sersemliyor ve bir anda geberiyorlar yani.
Just practice it like 1 or 2 times. It's a really sick technique.
Bence süper bir özellik.
With Sprout, you can cancel supers from your opponents.
Ben buna bayıldım. Çok da işe yarar. E şimdi Sprout'un süper özellik iptali özelliği.
Like this Mico using Hypercharge, she wants to super, and you can literally just cancel that by giving her a small knock-up with a wall.
Bakın gizli mekanik. Mesela karşıdaki Mico tam süper özelliği bastı atlayacak. Sprout'la duvara atarak Mico'nun süper özelliğini bozabiliyorsunuz.
I didn't even know before that this is possible, but Sprout in the right hands can do so many stuff happening.
Bunu biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. Manyak bir şeymiş. Yani bu da gerçekten Sprout oyuncuları için harika bir taktik.
Also, as you can see here, you can knock up yourself with Sprout and dodge that Fang super.
Acayip derecede de işe yarar kesinlikle. Ve bakın bu da acayip bir şey. Mesela karşıda Fang var.
But as I just said, Sprout in the right hands is a S tier brawler duo.
Süper özelliği size atıyor ve gebereceksiniz. Bir anda süper özelliği attığınız için kendinizi havaya fırlatıyorsunuz ve bu sayede içinizden geçiyor Fang.
Like, where are the Sprout mains? This is your time to shine. You can double dash and even triple dash.
Hasar yemiyorsunuz. Çok gizli bir mekanik.
Firstly, the double dash will be shown, and after that you will see the triple dash.
Acayip bir gizem yani gerçekten de. Ve çok işe yarar. Şimdi geldik bakın burada çifte atlama.
For the triple dash, you need a really good ping, and sometimes you need walls to shorten the animation and help it a bit.
Evet, Stu'yla. Stu'yla tam vuruş yaptığınız anda bakın eğer atlarsanız hop vuruşlar çarpınca bir daha atlıyorsunuz ve hatta 3 kere bile atlayabiliyorsunuz.
But I think also without shortening the animation, you can pull off a triple dash.
Bakın şöyle hop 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 gördünüz mü? İki vuruş yapıp 3 kere kayabiliyorsunuz tek seferde bakın hop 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 gördünüz mü?
But yeah, also you need a low ping for that, so it's not for everyone.
Çünkü o iki vuruş daha çarparken siz süper özelliği basıyor oluyorsunuz.
And here we have the Surge with the 7K hit.
Şimdi geldik Surge'da acayip bir özelliğe bakın.
Also been using that since they can see it many times in my videos how I hit like those 10K, 12K, 15K, one taps just with Surge, making a Primo exploding with a single shot is insane.
Surge'ün son evriminde biliyorsunuz böyle Surge'ün vuruşları 6'ya bölünüyor. Ve eğer tam duvara doğru vurursanız o tüm vuruşlar duvardan sekip o kişiye çarpıyormuş ve bir anda tek atıyormuş.
And here's the technique.
Yani 10.000 vuruyor bakın, 7.000 falan vuruyor bakın.
You need to hit a wall right next to the brawler, and like that you can make all 6 projectiles of Surge hit your enemies almost one shot depending on how much cubes you have.
Göreceksiniz tam vuruyor bakın, sıfır enerji şu anda Surge. Bir vurdu duvara, boom diye 7080 vurdu. Çünkü tüm o 6 tane patlama mermisi bir anda duvarın dibindeki kişiye çarpıyor ve o kişi anında ölüyor.
Also usable in 3v3 of course, so it's not only a showdown thing.
Ben mesela bunu bilmiyordum. Bu da acayip bir şeymiş.
And if used correctly, you can just one tap brawlers, and that's insane.
Manyak bir gizem yani. Gerçekten Surge'ü çok güçlendiren bir şey bence.
<laughs> And that's also a funny one.
Bunu bilirseniz eğer Surge'le tek atarsınız herkese.
And here we have Willow, don't hit yourself.
Şimdi geldik yine manyak bir şeye.
I can control this 15 cube Nani with the 0 cube Willow, then just make the Nani hit herself without shield.
Bakın Willow'la Nani'yi kendi kendine öldürtme taktiği. Bakın şimdi Nani'nin beynini ele geçirdiniz ya. Tam süper özellik bitecekken düz vuruş yaparak yani normal vuruyorsunuz, Nani kendi kendine vuruyor.
Here she would actually be one shot here. I will just finish her with another auto attack, <laughs> and that is really crazy.
Tam Nani'nin önüne vuruyorsunuz ve tam o vuruşlar giderken süper özellik bitiyor ve Nani tekrar düşman sayılıyor ve kendi kendine vurmuş sayılıyor.
Like making a brawler hitting himself with Willow. So Willow's like one of the few brawlers that can win a matchup with 0 cubes when your opponent has 16 cubes.
Bakın şimdi tam o anda vurdu, hop kendine resmen 10.000 falan vurdu Nani, kendi kendini öldürdü burada.
Also when running, especially when running with that opponent into the zone, as I did with Willow versus Edgar.
Yani Willow'un böyle acayip bir özelliği var Nani'ye karşı. Yani Willow oynarken Nani'yi böyle öldürebilirsiniz, süper taktik. Bir de biliyorsunuz zaten yani rakibin beynine geçirip onu zehre sokmak var.
So that's also a very nice technique.
Ben bunu biliyordum mesela.
I really hope you saw some new stuff that you have never saw.
Bilmeyenler için yine güzel bir taktik yani. Zehre sokabiliyorsun herkese.
So I think that's how to get There's so many crazy stuff that you probably didn't know yet.
Sizin burada en çok beğendiğiniz hangi gizemdi? Yani benim kesinlikle en çok beğendiğim Janet ve Kit taktiği harikaydı bence.
And if you knew like
Yani ikisi aynı anda beraber uçuyorlar, üstten bomba yağdırıyorlar. Harika bir taktik. Aşırı da güçlü, kesinlikle işe yarayacak bir şey bence. Eğer bir tane arkadaşınız varsa biriniz alsın Kit, biriniz alsın Janet ve bunu yapın.
Bence çok fazla işe yarar ve oyundaki herkesi yok edersiniz yani. Hesaplaşmaya çift olarak girin. Biriniz Kit olsun, biriniz Janet olsun ve sonrasında Kit binsin Janet'in sırtına, beraber uçarak herkesi bombalayın. Bence aşırı iyi taktik. Gerçekten bunu görünce yuh dedim ya, bu kadar iyi bir şey olabilir mi? Ama oluyormuş. Resmen Kit de Janet'in sırtına binerek uçabiliyor. Böyle manyak bir tane gizem. Benim favorim bu oldu. Sizin favoriniz ne? Yoruma yazın bakalım. Ve böyle daha çok gizem videoları eğer istiyorsanız yoruma da yazın bakalım. Daha çok gizem videoları çekerim. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.